Ile beni uğurlayın.
Hafta sonu efendim Toplum Gönüllüleri Vakfı'nın efendim daveti vardı. Davette Hayat Şarkısı dizisinin oyuncuları tam kadro oradaydı.
Hayat Şarkısı dizisi kadrosu Toplum Gönüllüleri Vakfı yararına düzenlenen yemekte bir araya geldi. İlk olarak Ahmet Mümtaz Taylan'a mikrofon uzatıyoruz.
Dizinin biliyorsunuz bir bölümünde de birlikte oynadık gönüllü genç arkadaşlarla. Çok tatlıydı. Enerji verdiler bize genç pırıl pırıl, iyi niyetli, güzel fikirli çocuklar.
Söylemekte yarar var. Bu davete katılan isimler Türkiye'nin seksen şehrinde yürütülen sosyal sorumluluk projelerine destek olurken aynı zamanda Hayat Şarkısı dizisinin bir bölümünde rol alma şansını elde etti.
Pilav yer o.
Ben biliyorum oğlumun ne yiyip ne yemeyeceğini. Annem benim. Aa, ufacık kalmış benim bir tane. Ufacık kalmış benim oğlum.
Şimdi de başrol oyuncularından Birkan Sokullu ile beraberiz. Ünlü oyuncu günün anlam ve önemi hakkında açıklamalar yaparken dizideki partneri Burcu Biricik bir anda röportaja dahil oluyor.
Bu işin aslında en güzel taraflarından biri de bu. E, bu tip güzel e, organizasyonlarda işte insanlara küçük de olsa birkaç kişi bile yakalayabilsek e, çeşitli konularda bilinçlendirmek, bir farkındalık yaratmak e, beni de çok mutlu eden bir şey. O yüzden bu tip durumların içinde olmaya özen gösteriyorum.
Evet.
Gösteriyoruz.
Gösteriyoruz. Gösteriyoruz. Biz hep gösteriyoruz böyle.
Güzel oyuncu da bu organizasyonun içerisinde bulunmanın verdiği mutluluktan bahsettikten sonra kameralar önünde diyecek fazla bir şey bulamayınca sempatik tavırlar sergileyerek geldiği hızla uzaklaşıyor.
Böyle bir organizasyon içinde olmak bizim için de çok çok keyifli ve ben çok mutluyum gerçekten e, böyle bir şeye yardım ve destek olduğum için. E, daha da saçmalamayayım. Ben bence siz Birkan'la devam edin.
Sokullu rol gereği uzattığı saçları için olumlu tepkiler alınca bu stili kendisi de benimsemeye başlamış.
Şimdi saçlar şöyle oldu. Karakter Almanya'dan döndükten sonra bir depresyon sürecine girdi ve o zaman da işte biz bir küçük bir değişiklik yapmaya karar verdik. Ve sonrasında aslında e, olumlu tepkiler de aldık. Ben de sevmeye başladım ama tabii bazen e, işin ucu kaçıyor. Ben de e, tutmaya çalışıyorum. Ufak ufak işte onu bir e, şey yapıyoruz. Evet. Belli bir standartta tutmaya çalışıyorum.
Bu arada söylemeden geçmeyelim. Doğan Holding Onursal Başkanı Aydın Doğan'ın eşi Sema Doğan, Kanal D Genel Müdürü Barış Tünay'ın da katıldığı etkinlikten elde edilen bilet bağış geliri, toplum gönüllüsü gençlerin Türkiye'nin seksen şehrinde yürüttüğü sosyal sorumluluk projelerine aktarılacak.
Bu keyifli yemek Kanal D'nin desteği olmasaydı gerçekleşemeyecekti. Kanal D adına e, Barış Bey'e bunu takdim ediyorum. Çok teşekkür ederiz.
Kanal D olarak bu işin bir parçası olmaktan çok mutluyuz.
Tüm dizi ekibi öğle yemeğinin sonunda bir araya gelerek Hayat Şarkısı'nın duygusal parçasını tek bir ağızdan seslendiriyor.
Öptüm gözlerinden, Öptüm ellerinden, ah bu hayat şarkısı her şeye rağmen.